Selamünaleyküm dostlar. Bugün yine çok kritik bir dosyayı açıyoruz. Biliyorsunuz Ehl-i Sünnet davasının gür sesi olan Halil Konakçı hocamızın üzerinden günlerdir bir fırtına koparılıyor. Ama mesele sadece bir cümle veya bir dil sürçmesi değil. Mesele çok daha derin, çok daha karanlık. Bu sunumda bir dil sürçmesini fırsat bilip acaba nasıl bitiririz, nasıl karalarız diye pusuda bekleyen Ehl-i Sünnet düşmanlarının sosyal medya kumpaslarını deşifre ediyoruz. Hocamızın Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz hakkındaki o geniş izahatını izlemeden önce bu operasyonun neden yapıldığını anlamak zorundasınız. Şimdi bu algı duvarını hep birlikte yıkıyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, öncelikle böyle bir konuşma yaptığım için çok üzgünüm, onu söyleyebilirim. En başta konuşmamın başında şunu söyleyeyim. Bu konuşma herhangi bir kişiye, herhangi birilerine bir reddiye gibi ya da işte bir cevap vermek gibi değildir. Sadece üzerime atılan bir konu hakkında bir açıklama diyelim biz buna. Geçtiğimiz haftalar içerisinde bir saate yakın elli beş elli altı dakikalık bir video yayınladık. Hemen başında bir cümle geçiyor ve bu konuşmanın tamamı, bu elli altı dakikalık olan konuşmanın tamamı üç bölümden oluşuyor. Birinci bölümü tamamen bana saldıran, konuyla alakalı bana saldıran laik, kamalist topluluğa, bana sayıp sövenlere verdiğim bir cevaptı. O cevap içerisinde bir dil sürçmesi oldu. Yani dil sürçmesinden ziyade anlatmak istediğim meramı anlatmadan konuya devam etmiş olmamın bir sürçmesi oldu. Benim orada kastettiğim, biz kimseyi ilahlaştırmayız. Bizim inanışımızda, aldığımız eğitimde, İslam anlayışında, ümmet anlayışında peygamberler hariç aleyhissalatü vesselam hiç kimse masum değildir. Herkes yanlış yapabilir, hata yapabilir ve herkes birbirini kendi sikletinde olan birbirini düzeltebilir, eleştirebilir, anlatmak kastıyla bir konuya giriyorum. Fakat orada dilim sürçüyor. Yani Hazreti Osman diyorum, anlatmak istediğimi anlatmadan diğer isimleri zikredip olayın da hararetiyle, çünkü anlatmak istediğim konu ne saydığım isimler, ne Hazreti Osman, ne başka bir şey. Tamamen bize düşmanlık eden bir gruba cevap vermek niteliğinde bir hazırlık olduğu için önüme de notları almışım. Hatta Hazreti Osman'la ilgili de not almışım ama ben onu anlatmayı unutmuşum. Anlatmadığım için sanki ben Hazreti Osman'ı ben tenkit ediyormuşum gibi bir cümlenin sonunda, hatta ben de demiyorum, yani tenkit edebilen demişim. Sanki Halil Konakçı Hazreti Osman'ı tenkit ediyor.
Böyle bir şey mümkün mü? Böyle bir şey olabilir mi? Orada bir dil sürçmesi oluyor. Benim Hazreti Osman'la ilgili anlatmak ise, evet ben Osman Gazi'yi kastetmedim orada. Hazreti Osman'ı anlatacaktım radıyallahu anh Efendimiz'i. Ama anlatmamışım, hemen geçiştirmişim. Yani konudan konuya atlamışım. Olayın hararetiyle olsa gerek. Aynı gün beni sevdiğim birkaç hoca aradı hemen. Hocam burada ne demek istediniz? Ee, bak burada bu cümle var. Hatta ben telefonda diyorum ki, çok sevdiğim bir kardeş, birkaç kardeşimiz de ya diyorum ki ya ben orada anlatıyorum ne demek istediğimi. Meğersem anlatmamışım. Ben notumu aldığım için anlattım zannediyorum. Niye yanlış anlıyorsunuz diye ben de şaşırıyorum. Sonra oturduk bir daha seyrettik. Aa, burada bir dil sürçmesi olmuş. Konumuzu anlatamadığımız için bir dil sürçmesi olmuş. Meramımızı da anlatamamışız. Bir yanlış ifade gibi çıkmış. Biz hemen onu yirmi dört saat içinde kestik. Benim videomun ana kanalımlar, ana kanalımda böyle bir Hazreti Osman kelimesi geçmiyor. Çünkü biz o konunun hatasını, sürçmesini fark edince, meramımızı da anlatamadığımızı fark edince konu başka bir boyuta gitmesin diye yirmi dört saat içinde kestik biz orayı. Kırptık. Hazreti Osman kelimesi geçmiyor benim ana sayfamda. Videonun yayınlandığı tarih de ortadadır yani. YouTube'a girdiğinde videonun yayınlanma tarihi ortada. Şimdi biz burayı kesip kırpınca, hatamızı da fark edince, yani anlatmak istediğimizi anlatamadığımızı bir gün sonra fark ettik. Sağ olsun dostlarımızın telefon açıp uyarmasıyla hemen biz bunu kesip kesince konu benim için kapandı. Sonuç itibariyle de hiç düşünmedim bile Halil Konakçı Hazreti, Hazreti Osman'ı tenkit ediyor mu gibi düşünülebileceğini. Çünkü beni insanlar tanıyor. Anlattıklarım ve mücadelem ortada. Kaldı ki biraz bu fitnenin başını görünce katıldığım bir canlı yayında da aynen şu cümleyi kuruyorum. Ya bırakın Hazreti Osman'ı tenkit etmeyi. Ben diyorum Hazreti Osman'ın atını bile tenkit edemem diyorum. E bundan daha büyük bir açıklamaya gerek var mı? Çok bariz değil mi oradaki olayın bir dil sürçmesi, bir meramını anlatamama? Çünkü benim orada anlatmak istediğim bir meram vardı. Notumu almışım. Aldığım notu aldığım kitap da belli. Kitaplar da belli. Ama anlatamamışım. Ben direkt geçmişim, atlamışım o konuyu. E sonra da diyor ki Halil Konakçı, ben Hazreti Osman'ın atını bile eleştiremem, tenkit edemem. Hatta bunu e, Üsküdar Mihrimah Sultan Camii'ndeki dersimizde ileri götürdüm. Biraz daha böyle sokak ağzına döktüm açıkçası. Dedim ki bırakın atını, ben Hazreti Osman'ın atının tezeğini bile tenkit edemem dedim ya. Ben bunu açıkladım. Onu yayınlayacaktık ama iş başka boyuta gelince bunu anlatmak zorunda kaldık. Halil Konakçı'nın kaç yıldır medyada neleri anlattığı, neleri anlattığı için adliye adliye, karakol karakol, emniyet emniyet, diyanet diyanet, idari soruşturmaların üstünde neler çektiği belli değil mi zaten? Yani burada iyi niyetle bakıldığında Hazreti Osman'ı tenkit değil de orada bir dil sürçmesi olduğunu zaten yakın dostlarım hep aradılar beni. Düzelttik orayı. Hemen kestik. yirmi dört saat içinde biz orayı kestik zaten. Ben de bir açıklama gereği duymadım. İş büyüdü, büyü, büyüyeceğini ben hiç aklıma gelmedi yani. Ama ben tabii ki bu konuda yanlış da anlaşılsa biz çok dikkat etmek zorundayız ekranlarda. Ben hani yirmi dört saatte kestiğimiz için Bu işin bir yere varacağını hiç düşünmedim herhalde. Tecrübesizlik oldu belki. Biz tabii ki çok dikkat etmeliyiz söylediğimiz sözlere. Çünkü bizi seven, dinleyen sevenler olduğu gibi işte efendim düşmanlar da İslam düşmanları, çok dikkat etmemiz lazım. E şimdi ben eleştirildiğime de kızmam. Ya ağzımdan bir sürçme çıkmış benim. E, bu te- eleştirilir. Halil Konakçı eleştirilecek tabii ki. Buna üzülmedim de yani Şia'dan etkilendi demek ki lafına çok içerledim. Çünkü ben bu konuları siyer ve sahabi kiram efendilerimizin anlatan tabakat eserlerini okuduğum kitaplar belli. Benim mesela o gün nakletmek istediğim konular, konu, konulardan aldığım kitaplardan biri İbn Hacer el-Askalani'nin kitabı El-İsabesi'nden. Biri İbnül Esir'den, biri İbn Abdilber'den, yani nakledeceğim. Yani İbn Hacer Şia mı? İbnül Esir Şia mı? İbn Abdilber Şia mı? Ben bu konuları bunlardan okumuştum. Ee, birçok bu, bu konularla alakalı meseleleri bu kitaplardan okudum. Ee, sosyal medyada bu videoların altına küfür edenler bu kitapları bilmez ama e, eleştiri ve tenkit yapan hocalar bu kitapları bilirler. Bunların hiçbiri Şia kitabı değil. Şia'dan etkilenmiş olmam mümkün değil. İkincisi, Şia'dan etkilenmiş olmam niye mümkün değil? Şunu da söyleyeyim. Hayatımda hiçbir Şia'la tokalaşıp da bir masaya oturup sohbet etmedim. Kasten. Hatta ve hatta bir konuyu araştırmam gerekiyorsa da hiçbir Şia kitabına dokunmadım. Ama bana o bereketsizlik elime değmesin diye araştırmam gereken konuyu daha önce çalışmış, hürmet ettiğim, güvendiğim hocaların kitaplarından aldım hep. Yani benim Şia'dan etkilenecek hiçbir saham olmadı elhamdülillah. E, etkilenmeyecek kadar da bir, da bir tahsil gördük. Halil Konakçı'yı ben öyle tanımlıyorum. Halil Konakçı icazeti olan bir talebedir. Sonra Halil Konakçı'nın meşrebi bellidir, soyu sopu bellidir. Halil Konakçı'nın şeyhi bellidir. İcazet aldığı hocası bellidir. Yani bunu e, hemen mesela e, muhterem İbrahim Denizli İbrahim Efendi'ye sorsalardı Halil Konakçı'yı tanımaz ama e, Halil Konakçı Denizli'nin Selcen köyünden Hacı Mehmet Değirmenci'den icazetliymiş e, deseydi zaten İbrahim Efendi de onun Şia'dan etkilenmesi mümkün değil derdi yani. Çünkü çok iyi tanır e, İbrahim Efendi. Zannediyorum cenazesinde bile varlardı. iki bin dört yılında vefat etti benim hocam. Ben bu lafa çok üzüldüm. İkincisi, benim Kadir Mısıroğlu'ndan etkilendiğim ima ediliyor. Ben yemin etmeyi sevmem ekranda da kürsüde de. Zaten doğru da değildir. Şimdi ben size yemin de edeyim. Hem vallahi hem billahi hem tallahi ben Kadir Mısıroğlu'nun rahmetlinin Hazreti Osman'la ilgili olan videosunu Allah şahit ki bu son engamede üç dört gün önce izleyebildim. Ya ne dedi dedim ben Kadir Mısıroğlu ne anlattı deyince bana linki verdiler de hocam bak bu bunu söyledi diye. Kadir Mısıroğlu'nu ben çok severim. Ee, onu çok sıkı takip ederim. Eserlerinin çoğu kütüphanemde mevcuttur hemen hemen hepsi. Videolarında çoğunu seyretmişim ama takdir-i ilahi bu videosunu görmemişim. Etkilenmeyi bırakın. Ben Kadir Mısıroğlu'nun bu konu hakkında konuştuğunu ilk defa öğrendim.
E, dolayısıyla bu da bir zan oldu. Kaldı ki Kadir Mısıroğlu'nun da Şia'dan etkilendi lafı olmaz. Kadir Mısıroğlu hayatını İslam düşmanlarına ve ehli bidate savaşla geçirmiştir. Sonra İran zihniyetiyle de çok büyük mücadeleler etmiştir Kadir Mısıroğlu. Ben Kadir Mısıroğlu'nu şöyle tanımlıyorum. Allah gani gani rahmet etsin. Kusurlarını da affetsin. Kusursuz değil. Kimse gibi o da kusursuz değil. Bugün meydanda olan bütün hocaları ben başta olmak üzere bir kefeye koyalım. Kadir Mısıroğlu'nu diğer kefeye koyalım. Biz onun verdiği mücadeleye ve ödediği bedeli ödemiş olamayız. Mümkün değil yani. Allah ona da rahmet etsin. Kusurlarını affeylesin. Yani şimdi bu işte hem bir, bir yorum var. Halil Konakçı Şia'dan etkilendi ya da Kadir Mısıroğlu Şia'dan etkilendi. Bu kötü bir e, yorum. İkincisi Halil Konakçı Kadir Mısıroğlu'ndan etkilendi. E, Halil Konakçı Allah adına yemin ediyor hiç dinlememiş Kadir Mısıroğlu'ndan, okumamış da böyle bir yorum yaptığını. E, bu da kötü bir zan olmuş. Ondan sonra yorumlara ben bakamıyorum, vaktim yok. Benim sosyal medya ekibim de yok. Hocam niye açıklama yapmadın? Ya ben şu açıklamayı yapmak için böyle e, dandik bir ışığımız var. Şu an cep telefonumla çekiyorum bu konuşmayı. Benim öyle bir sosyal medya ekibim yok. Kamerayı kuracak, mikrofonu getirecek. Her şeyi kendim yapıyorum. Montajı kendim yapıyorum. Kendim çekiyorum. Vaktim olmuyor. Hemen her şeyi pat diye konuşabilmek gibi bir imkanım yok. Hazırlık yapamıyorum. Vaktim yok. Şunu bile konuşmak için iki üç gündür işlerim var dedim. Sonra konuşuruz. Yani çok da mühim bir şey değil. E, çünkü kendim hazırlayacağım. Kendim keseceğim. Kendim montajlayacağım. Ya keşke ben aransaydım. Çünkü ben ulaşılmaz biri değilim. Ben aranabilirdim. Bu paylaşımları yapan herhangi birileri de beni arayabilirdi. Ben meramımı anlatabilirdim. Yine eksik tarafım varsa beni düzeltebilirlerdi, uyarabilirlerdi. İsterlerse azarlayabilirlerdi. Hür, hürmet ederdim. E, hiç hiç itiraz etmezdim. E, ama böyle bana da meramım sorulmadan ya Şia'dan mı etkilendi, şuradan mı etkilendi, buradan mı etkilendi deyince ben üzüldüm. Çünkü meşrebi belli bir adamım. Elhamdülillah öyle bir şeyden etkilenmem mümkün değil. Allah da bu dakikadan sonra bizi hep muhafaza etsin, ayağımızı sabit tutsun ki Allah bizi bir an olsun ehli sünnet çizgisinin dışına çıkmaktan bizi muhafaza eylesin. Halil Konakçı hep şunu, şunu savunur. Ben bırakın sahabiyi, benden bir adım önde olan, yaşı istediği kadar küçük olsun bir hoca, benden bir adım önde olduğunu hissettiğim, bildiğim, inandığım, itibar ettiğim bir hocayı bile tenkit etmem. Eleştirmem. O benden çok biliyordur derim. Gönlüm mutmain olur. Değil ki bir sahabiyi eleştirmek, sahabileri tenkit etmek. Ben bu tanımı sevdim. Ben değil Hazreti Osman'ın en küçük sahabinin bile atını bile tenkit edemem. Atının nalını bile tenkit edemem. Hadi tezek demeyeyim. Natını, nalını bile tenkit edemem. Bir dil sürçmesiyle ne demek istediğimi anlatamamışım. Ama bu konuşmayı da yapmak istemezdim.
E, bizi de durmadan arayanlar, hocam ya ne demek istediğin falan, iş köpürünce ne demek istediğimizi bari anlatalım. En azından Şia'dan esinlenmediğimizi izah edelim. Bugün bırakın Şia'dan etkilenmemi, Şia'dan etkilenmiş, İran'dan etkilenmiş, Türkiye'de faaliyet gösterenlerin hemen hemen hepsiyle mahkemeliyim. Hemen hemen hepsiyle davalıyım yani. Bu konuyla ilgili paylaşımların altındaki birkaç paylaşımın altındaki yorumları okudum. İşte bir kısım bir tarafa saymış sövmüş, bir kısım bir tarafa saymış sövmüş. Ya dedim şuraya bak. Adını Arapça yazamayacak insanlar hocalara laf söylüyor. Gerek bana gerek başkasına. Ne kadar edep dışı bir şey. Ben beni savunulması için bile, benim savunulmam için bile bir hocaya hakaret edilsin asla razı değilim. Yani beni savunan biri de bir hocaya, zinhar herhangi bir hocaya laf söylesin. Sen önce bir adını yaz bakalım Arapça. Bir besmele yazmayı öğren, ondan sonra derim. Sonra onu geçtim. Bazı yorumlar gördüm. Yiyin birbirinizi yazmışlar. Haşa, niye yiyelim? Biz çok hürmet ettiğim insanlar. Çok hürmet ettiğim bir topluluk. Niye yiyelim birbirimizi? Ee, bu lafı da söylemelerine fırsat vermem. Hiçbir ümmeti Muhammed, sıradan bir ümmeti Muhammed, efendim bir hoca bile olsa sahabiyi eleştiremez, tenkit edemez. Sahabiyi sahabi tenkit edebilir. Sahabiyi sahabi eleştirebilir, uyarabilir. Ondan sonra gelen tabi'in, tebe-i tabi'in bile konuşmaz. Bizim kültürümüz böyledir. Allah bizim de kusurlarımızı affeylesin. Bizi de iyi, bizi de bütün ümmeti Muhammed'i iyilerden eylesin. Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Allah bizi bir fitnelerden muhafaza eylesin. Biz her zaman e, Halil Konakçı olarak e, haddimizi büyüklerimize karşı e, bilmekle mükellef olduğumu düşünen biriyim. Allah son nefesimize kadar ayağımızı ehli sünnet üzere sabit kılsın. Birlik, dirlik içerisinde ümmeti Muhammed'e hizmet etmeyi tüm ehli ilime, ehli talebeye nasip eylesin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Evet, İslam tarihinin en hassas dengelerinden biri, sahabe-i kirama olan hürmet ile beşeri gerçeklik arasındaki o ince çizgidir. Son günlerde Halil Konakçı Hoca üzerinden yürütülen tartışmalar aslında dijital çağın beraberinde getirdiği kes yapıştır kültürüyle bir alimin meramının nasıl ters yüz edilebileceğinin acı bir örneği olmuştur. Hocanın yaptığı son açıklama sadece bir savunma değil, aynı zamanda bir usul ve ahlak dersi niteliğindedir. Halil Konakçı Hoca açıklamasının merkezine insan olmanın getirdiği tabii bir durumu, yani dil sürçmesini yerleştiriyor. Bir saatlik bir konuşmanın içerisinde notları arasında bulunmasına rağmen o anki ruh hali ve dışarıdan gelen saldırılara karşı verilen refleksle bir cümlenin eksik kalması, art niyetli odaklarca sahabe tenkidi olarak pazarlanmıştır.
Oysa hocanın belirttiği üzere niyet isimleri kötülemek değil, ismet, günahsızlık sıfatının sadece peygamberlere ait olduğunu vurgulamaktır. İslami terminolojide bu konuyu anlatırken meramın anlatılamaması o düşüncenin o kişi tarafından benimsendiği anlamına gelmez. Hoca bu durumu tecrübesizlik olarak nitelendirecek kadar tevazu göstermiş. Hatasını fark ettiği an müdahale ederek videoyu kırpmıştır. Bu hakkın hatırını âli tutmak demektir. En haksız eleştirilerden biri hocanın bu ifadeleri Şia etkisinde kalarak söylediği iddiasıdır. Halil Konakçı bu ithama karşı hayatı boyunca hiçbir Şii ile masaya oturmadığını, hatta ilmi bereketsizlikten çekindiği için onların kitaplarına dokunmadığını ifade ederek çok sert ve net bir duruş sergiliyor. Dayanılan kaynaklar ise İslam dünyasının başucu eserleridir. İbn Hacer el-Askali'nin El-İsabesi, İbnül Esir ve İbn Abdülber gibi dev isimlerin eserleri. Bu isimler Sünni dünyasının omurgasıdır. Hocanın bizzat hocası olan Hacı Mehmet Değirmenci ve icazet aldığı silsile onun hangi pınardan beslendiğinin en büyük kanıtıdır. Denizli'den İstanbul'a uzanan bu ilim yolculuğunda Şia etkisi aramak sadece abesle iştigal değil, aynı zamanda büyük bir bühtandır. Tartışmanın bir diğer boyutu olan merhum Kadir Mısıroğlu ile ilişkilendirilme meselesi, hoca tarafından yeminle yalanlanmıştır. Aynı şeyi söylüyorlar, öyleyse ondan etkilenmiştir mantığı bilimsel ve mantıksal bir safsatadır. Hoca Mısıroğlu'nun ilgili videonun ancak bu tartışmalar çıktıktan sonra izlediğini belirtmiştir. Hocanın savunmasındaki en çarpıcı ve sarsıcı kısım kullandığı atın nalı ve tezek metaforlarıdır. Bu ifadeler her ne kadar sokak ağzı olarak nitelendirilse de aslında halkın anlayacağı dilden bir teslimiyet beyanıdır. Bir alimin ben Hazreti Osman'ın atını bile eleştiremem demesi, onun sahabe hakkındaki gerçek akidesini ortaya koyar. Bu kadar keskin bir sevgi ve hürmet besleyen birinin kasten Hazreti Osman'ı tenkit etmesi eşyanın tabiatına aykırıdır. Hocanın burada yapmak istediği İslam'ın adalet anlayışını anlatırken sahabenin kendi içindeki içtihat farklılıklarını beşeri birer örnek olarak sunmaktır. Onları küçültmek için değil, dini daha iyi anlamak için. Videonun sonunda hocanın değindiği yiyin birbirinizi yorumları İslam toplumunun içindeki derin bir yaraya parmak basmaktadır. Müslümanların kendi hocalarına ufak bir dil sürçmesi veya yanlış anlaşılan bir ifade yüzünden savaş açması en çok İslam düşmanlarını sevindirmektedir. Halil Konakçı kendisini savunurken bile diğer hocalara hakaret edilmesine razı olmayarak örnek bir ahlak sergilemektedir. Netice itibarıyla Halil Konakçı Hoca'nın Hazreti Osman radıyallahu anh hakkındaki açıklamaları samimi bir kalbin, ilmi bir hassasiyetin ve hatasından rücu edebilen bir erdemin göstergesidir.
Sahabe-i kiram bizim başımızın tacıdır. Halil Konakçı Hoca gibi kürsü sahipleri ise o tacın değerini halka anlatan muhafızlardır. Muhafızı küçük bir kelime kazası yüzünden saf dışı bırakmak sadece kaleyi zayıflatacaktır. Evet, burada asıl görmemiz gereken tablo da şudur. Ehl-i sünnet düşmanları sosyal medyanın tüm etki ajanlarını kullanarak bir hata avcılığına çıkmış durumdalar. Stratejileri çok basit ama tehlikeli. Bir hoca bin tane doğru söyler ama bir tane dil sürçmesi yaşadığında o hatayı cımbızla çeker, devasa bir fitne balonuna dönüştürür ve o hocayı bitirene kadar durmazlar. Neden bunu yapıyorlar? Çünkü halkın güvendiği kaleleri birer birer yıkmak istiyorlar. Gençleri hocalarından, toplumu alimlerinden koparmak, meydanı boş bırakıp kendi sapkın fikirlerini yaymak istiyorlar. Adını Arapça yazamayacak, besmele çekemeyecek insanlar bugün kürsü sahiplerine ayar vermeye kalkıyorsa orada büyük bir operasyon var demektir. Bizim duruşumuz ne olmalı? Bir Müslüman kendi hocasını, kendi değerini karalamadan önce durup bir düşünmeli. Bu haber nereden yayılıyor? Kimin işine yarıyor? Hocanın bu zamana kadarki hizmetleri nerede? Bu bir cümlelik hata nerede demeli. Bir insanı silmek bu kadar kolay olmamalı. Unutmayın, fitne ateşine odun taşıyan o ateşin dumanında ilk boğulan olur. Sosyal medya cellatlarına fırsat vermemek için bir insanı karalamadan önce biraz beklemeli, izahatını dinlemeli ve bu kumpasın parçası olunmamalıdır. Biz Halil Konakçı Hoca'nın samimiyetine, davasına ve sahabe sevgisine şahidiz. Bu fitnede diğerleri gibi tarihin çöp sepetine gidecektir. Siyasetin görünmeyen yüzünü, satır aralarında kalan gerçekleri ve objektif analizleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.